Herkese merhaba arkadaşlar. Mikrofon probleminden dolayı ilk bir buçuk dakika ses kaydı alamamışız. Bu yüzden isterseniz bir buçuk dakikadan sonra izleyebilirsiniz. Hisar Mahallesi'nde üç artı bir ayrı mutfaklı güzel bir villa tanıtmaya geldik. Buranın satış rakamı çevreye göre çok uygun. üç milyon T L ile satışta. Geniş bir bahçesi var, müstakil girişli. Arkada da bir tane beş artı bir var. beş artı birin fiyatı da üç milyon dört yüz bin T L. İstenirse arka tarafa da bakılabilir. Oranın tanıtım videosunu da çekebiliriz. Ön tarafta güzel bir bahçe alanımız var. Girişimiz müstakil. Yan taraftaki duvarı isterseniz büyütüp çimçitle tamamen kapatabilirsiniz. Ön tarafta da güzel bir bahçe teras alanımız var. Orayı da kapattırıp kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir villa. Şık bir villa. altmışa yüz yirmi seramik yapmışlar. Bahçe alanı da güzel kullanışlı. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Merkezi konumda. Caddenin hemen bir sokak arkasında güzel bir yer. Bence alınabilecek villalardan bir tanesi. üç milyon T L'ye artık bildiğiniz gibi yer kalmadı. Daire fiyatına neredeyse satılan bir villa. Pazarlığı da var. elli yüz bin lira civarında bir pazarlık payı düşünülüyor. Gayet güzel. Girişimiz de şık. İstenirse arka taraf depoda yapılabilir. Şimdiden iyi seyirler.
Fiyatımız da üç milyon, dediğim gibi pazarlığı var. Yüzde gelinir. Bize söylenilen rakam bu, elli yüz bin lira civarında bir pazarlığımız var ama dediğim gibi belki o zamanki ruh hali, ödeme planı, ihtiyaçtan dolayı daha uyguna da verilebilir. Hiç pazarlık yapmayabilir de. Yüz yüze yaptığınız için pazarlıkları bir şey diyemiyoruz artık. Gayet güzel bir burada bir alanımız var. Tabii depo alanı olarak değerlendirebilirsiniz burayı. Mutfak kısmının ön tarafında ya da mutfak paneli derseniz biraz bu tarafı açabilirsiniz. Ama yapılmışı bozmak zor. Bence bu şekilde kalsa çok daha iyi olabilir. Güzel bir giriş kapımız var. Girdiğimizde küçük bir antremiz var burada. Daha minimal tarzda bir ev burası. Karanlık oldu mu? Güzel. Gayet güzel bir giriş var. Şimdi vestiyer alanı burada öyle çok büyük bir alan yok. Şuraya belki küçük bir vestiyer yapılabilir. Girişin tam karşısında bir lavabomuz var. Girdik, elimizi yıkadık, geçtik gibi. Şimdi artık YouTube üzerinden de bildiğiniz gibi ilk başlayanlardan bir tanesi biziz video çekmeye. Şimdi herkes video çekiyor. Herkes bir şekilde ekmeğini kazanmaya çalışıyor ama bazıları işte bu ekmek kazanma noktasını işte fırın alma noktasına kadar getirebiliyor. Yani işte elli bin lira yüz bin lira ucuza girelim, müşteriyi çekelim, ofise kadar getirelim, ofisten sonra da abi pazarlık yapmıyor diyelim, başka bir yer satalım gibi söyleyenler de oluyor. Hatta ben senin yerine kapora verdim deyip sonra işte abi ben kapora verdim ama benim paramı geri vermiyorlar, senden alacağım bu parayı diyenler de var. Çok farklı bir sektörün içerisindeyiz. Böyle herkes emlakçı. E, bini aşkın yasal emlakçı var ama e, genel olarak Didim piyasasının tamamı emlakçı. Bir manava da gitseniz emlakçı çıkabiliyor. E, Restoranta da gitseniz yanlışlıkla garsona ev almaya geldim deseniz emlakçı çıkabiliyor ama bu işi meslek edinmiş kişilerden alırsanız bir de zaten hani belli oluyor az çok. Geçmişinden de belli, şimdikinden de belli. Biraz araştırmayla kimlerin daha dürüst çalıştığını görebiliyorsunuz. Güzel bir altmışa yüz yirmi seramik yapılmış tezgah arasında granit bir tezgahımız var. Antrasit çerçeve içerisinde lake dolaplarımız var ve füme camlar kullanılmış. Güzel olmuş değil mi? Gayet şık. Priz sayısı da dört beş tane priz var. Belki eklenilebilir. Bu köşelere eski pirinç renginde, bakır renginde köşe bentler atılmış. Güzel olmuş. Gayet şık. altmışa yüz yirmi seramiğimiz var burada. Salon, mutfak ayrı olması avantaj. Mutfak kısmından çıktığınızda bak orada da mesela kapı yok, burada da kapı yok. Daha geniş bir alana açılıyormuş hissi veriliyor. altmışa yüz yirmi dediğim gibi seramiğimiz var. Şu dışarıdaki alanı isterseniz kapattırıp kış bahçesi tarzında kullanabilirsiniz. Burada üç taneydi. Bir tanesi satıldı. iki tane kaldı. Biri beş artı bir. Şimdi gezdiğimizde üç artı bir. Aydınlatması da güzeldi aslında ama tabii gösteremiyoruz. Elektrik yok şu an. Televizyon ünitesi olarak da karşıyı düşünmüşler. Buraya güzel bir televizyon ünitesi ya da televizyon sehpası konulursa daha şık durabilir. Tabii otomatik panjur olsaydı daha güzel olurdu. Otomatik panjur yok. Ama taktırılabilir mi? Taktırılabilir. Merdivenler geniş. Trabzanlar yapılmış. Orta katta iki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Geniş bir koridor. Buradaki seramik daha farklı aşağıdakinden. Biz hemen koridorun sonundaki odadan başlayalım. Hemen döner dönmez sağ tarafa merdivenden çıktığımızda bakacağız. Odaların tamamı laminat. Gayet güzel. Şık olmuş değil mi? Harika olmuş. Yukarıda da zaten spotlar kullanılmış. Önde bir balkon var. Oraya da bakacağız. Doğal gaz tesisatı da bu evde mevcut. on santimlikte mat renklerde süpürgelik kullanmışlar. Sineklikler de eksik. Bunları tabii göz önünde bulundurun. Hepsi masraf. Güzel, küçük ama uzun bir balkonumuz var. Zaten ön tarafı gösterebilirsin. Yol. Karşı taraf komple bomboş. Hiçbir şey yapılamıyor şu anda. İmarı yok çünkü oranın. İmar açıldığında çok daha güzel şeyler yapılabilir oraya. TOKİ Didim'de arsa satıyor. Eğer başvurmadıysanız başvurun ona da. Müstakil, müşterek ve iş yeri arsaları satıyor. Bunun da bilgisini verelim. Tabii biz oradan kazanç sağlayamayacağız ama e, siz kazanın. Gayet güzel bir e, banyo lavabomuz var. Tabii burada bunlar düşmüş, eksikler var, takılacak tabii ki. Güzel de bir lavabomuz var. Lake kapılarımız var.
Müstakil arsalara başvurabilirsiniz. Öneririm. Ama TOKİ'nin müstakil arsalarına başvurduğunuzda iki sene içerisinde yapma şartı var. Onu da göz önünde bulundurun. Gayet güzel bir oda değil mi? Şık. Diğeri de kare. Bu da kare. Kullanım alanları daha basit. Arsalar büyük ihtimal on beş otuz imar olacak. Bunun için ayrı bir video çekelim mi? Güzel olmaz mı değil mi? Hem bilgilendirmiş oluruz insanları. Gayet güzel bir odamız var. Priz sayısı da üç tane. İsterseniz iki üç tane daha eklenilebilir. Gayet güzel. Zaten genel olarak ev yapılarının tamamı artık aynı. Siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Ama dediğim gibi bazı eklemeler, bazı farklılıklar olabiliyor. En üstte de triplex villamızın en üstünde de bir oda, bir terasımız var, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Artı çamaşır alanı olarak burası düşünülmüş. Çamaşır makinesi, işte güneş enerji tesisatı ya da işte termosifon koyup ısıyı öyle de sağlayabilirsiniz suyu ısıtmak için. Burada genel kullanım bir banyo lavabomuz var. Kalenin gömme rezervuarı var. Nişler eksik. Keşke nişler olsaydı bak. Nişler önemli. Buradaki seramiğin bir tanesi kırılmış. Buraya bir şey çakmaya çalışırken hatta burada da var bak. Şimdi bunlar olmaz. Benim gözüme batmaz. Ben sıfır ev alacağım. Bunları istemem. Şu iki seramiğin değişmesi lazım. Bu iki seramik değişmesi için bunun çıkması lazım. Değil mi? Kesinlikle. Bunların ikisinin değişmesi lazım. Kırılmış orası. Bir şey çakmaya çalışırken kırmışlar. Burada da bir odamız daha var. Bu villanın en küçük odası. Aşağıdaki odaların bir tanesi on altı metrekare. İkinci baktığımız oda on beş metrekare. Burası da on iki on üç metrekarelik bir oda. Artı teras alanı var. Terası isterseniz içeriye dahil edebilirsiniz. Ya da üstünü kapattırıp farklı bir yaşam alanı olarak değerlendirirsiniz. Hava puslu. Tabi buradan denizi görüyor ama hava puslu. Ön tarafımız dediğim gibi burası aslında e, hisseli. Çoğu hisseyi topladılar bu taraflarda. Artık hisse falan kalmadı. Bundan iki üç sene önce burayı komple Ankara'dan bir firma topluyor diye biliyordum. E, tabii yine satılmayan hisseler var ama imara açılacak. Bir gün açılacak. Güzel bir yer arkadaşlar. Sonuç olarak üç milyon T L ödenecek. Dediğim gibi böyle çok hani bir aşırı büyük pazarlıklar var. İşte gelin burayı alın ya da elli bin lira yüz bin lira daha ucuza girelim. Birilerini getirip burayı gösterelim falan. Bunlar yanlış. Yanlış. Esnaflık böyle değil aslında. Esnaflık biraz daha karşıdaki insanı korumaktır bence. Burası üç milyon. Az önce konuştuk. elli yüz bin lira civarında da bir pazarlık yaparım. Onun altına düşemem dedi ama ruh hali her zaman değişebiliyor insanların. Güneş enerji tesisat alanı var. Çatıda kiremit yok. Sandviç panel. Bunu da söyleyelim. Artısını eksisini söyleyelim ki siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Güzel bir yer. Burayı kapat, kullan. Yan taraf zaten satılmış.
üç milyon T L'ye de artık yer kalmadı. İnanın kalmadı. Hadi bir yüz bin lira zorladık. iki milyon dokuz yüz aldınız diyelim. Artık iki milyon dokuz yüz bin T L'ye daire fiyatını almış oluyorsunuz. Yer kalmadı. Önümüzdeki dönemde bunların fiyatları daha da artacak. Fırsat bu fırsat. Yani iki sene sonra TOKİ'den evler yapılacak, fiyatlar düşecek gibi beklemeyin. Çünkü Türkiye'nin en çok göç alan ilçelerinden bir tanesi Didim arkadaşlar. Sonuç olarak her gün nüfus artıyor. Arz talep meselesi. Çok arz var ama yani talep çok ama arz seviyesi oldukça düşmeye başladı. Geçen sene çok inşaat vardı. Bu sene artık bu enflasyondan, fiyattan insanlar yapamıyor. Müteahhitler de korkuyor çünkü çoğu satamadı, elinde kaldı zaten. Tabii fiyatlar da çok yüksek. Şimdi kim ne yapacağını, kimse ne yapacağını bilmiyor. Enflasyon yüksek, fiyatlar yükseliyor, alım gücü düşüyor. Tamamen böyle saçma bir piyasanın içerisindeyiz. Ama inşallah düzelir. Tabii o konularda artık bir şey de diyemiyoruz. Çünkü e, <laughs> yasa çıktı. Bizi de içeriye almasınlar şimdi durduk yere. Güzel bir yer arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sürçülisan ettiysek affedin. Biraz doğruları söylüyoruz. Bu kiminin zoruna gidiyor, kiminin de hoşuna gidiyor. Ama biz bildiğimiz doğru yoldan e, sapmayalım. Söyleyelim ki insanlar da e, görsün. Dediğim gibi TOKİ arsalarıyla ilgili bir video çekeceğim. Bugün hatta çekmeye çalışacağım. O konuda da elimizden geldiği kadar sizi bilgilendireceğiz. Hisar Mahallesi'ndeydik. üç artı bir ayrı mutfak villa gezdik. üç milyon T L. Dediğim gibi pazarlığı var. Kendinize çok iyi bakın. Bakmak istiyorsanız numaralarımız altta yazıyor. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.